Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal, tarihi yönleriyle 23 derece ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini son ayların dünyada en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından olan 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Muhittin Çalışkan. Sayın Çalışkan, değerli hocam, hoş geldiniz Hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk Şahin Bey. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim hocam. Gayet iyiyim. Bugün sizi ağırladığım için mutluyum. Bugün önemli bir kitabı konuşacağız. Hocam hangi kitabı konuşacağız? Kitabı bir gösterir misiniz?
Evet, tabii ki Şahin Hocam.
Yanınızda mı?
Tekrar merhabalar. Kitabımız Çocuklarla Felsefe Pratikleri kitabı üzerine konuşacağız.
Çocuklarla Felsefe Pratikleri kitabını konuşacağız.
Pratikleri.
Hocam şu an bizi izleyen yüz binlerce 23 derece izleyicisi adına sorayım.
Evet. Evet.
Siz hem çocuklarla ilgili bir kitabı hem felsefe, çocuklarla felsefe, böyle bir kitabı neden yazdınız Sayın Çalışkan?
Şimdi Şahin Hocam, ben eleştirel düşünme benim akademik ilgi alanlarım arasında bir konu. Tabii bu konuya epeyce ilgi duydum, kafa yordum. Biliyorsunuz eleştirel düşünmenin öğretiminde kullanılan birçok model, strateji, yöntem, teknik var. Ama ben yaptığım okumalar sonucunda şu sonuca vardım. Çocuklara eleştirel düşünme becerisini kazandırabilmenin en iyi yollarından biri de onlarla felsefe yapmak. Yani çocuklarla felsefe yaparsak eleştirel düşünme becerisini de onlara kazandırabiliriz. Çünkü <clears throat> felsefe eleştirel bir etkinliktir ve felsefe yapmakla eleştirel düşünmek Çok sıkı ilişki, yani felsefe yapan eleştirel düşünüyordur ya da eleştirel düşünen felsefe yapıyordur. Bu anlamda ben tabii eleştirel düşünebilmek için felsefenin yöntemlerini bilmek, felsefi farkındalığa sahip olmak ve felsefeyi yaşamak gerekiyor. Ben bir özel anaokulunda böyle bir program hazırladık. Eleştirel düşünme öğretimi diye. Bu program 3 yıl boyunca sürdü, uygulandı, değerlendirildi. Hala da uygulamaya devam ediyor. Ben hem buradaki uygulamalarımı hem de çocuklarla felsefe, eleştirel düşünme konusundaki yaptığım okumaları bu kitapta paylaşmak istedim. Bu nedenle de böyle bir kitap yazdım.
Peki Muhittin Hocam, siz bir eğitim bilimcisiniz, akademidesiniz ve Türkiye'nin güzel bir üniversitesindesiniz. Adı da Güzel Sanatlar Üniversitesi, Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi.
Evet. Evet.
Hocam, sizin derdiniz ne?
Evet.
Siz niye çocuklara eleştirel düşünmeyi öğretmeye çalışıyorsunuz? Ne olur çocuklara niye eleştirel düşünmeyi öğretmeliyiz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben sınıf öğretmeniyim. Lisansım sınıf öğretmenliği yani. Tabii çok uzun zaman oldu ama bir 10 yıllık da sınıf öğretmenliği tecrübem var. Bununla beraber eğitim programları ve öğretim ana bilim dalında olduğum için her zaman programların felsefi temellerinin hep merak etmişimdir. En önemli, yani ben şunu anladım özellikle son 10 yılda felsefe olmadan hiçbir şey olmuyor. Özellikle de eğitim işi olmuyor. Eğer felsefe olmaz ise yaptığınız iş, yani öğretmenlik işi teknisyenlikten öteye gitmiyor.
Hı hı.
Yani biz hiçbir zaman eğitimin anlamı üzerine, eğitimin amacı üzerine, eğitimin içeriği üzerine, eğitimin yöntemleri üzerine kafa yormadığımız zaman yaptığımız işi anlamlı yapamıyoruz, layıkıyla yapamıyoruz, hayatımızı anlamlandıramıyoruz. Ben bunu çok geç fark ettim. Özellikle şu anda da üniversitede <clears throat> eleştirel ve analitik düşünme dersine giriyorum. Çok geç kaldığımızı fark ettim. Bu nedenle <clears throat> eleştirel düşünmenin eğitimin asli amaçları arasında yer aldığını fark ettim, gördüm, anladım. Çünkü eleştirel düşünen bireyler her türlü aşılamadan kendini koruyabilirler.
Hı hı.
Daha sağlam, daha sağlıklı, daha güçlü öğrenebilirler. Bununla beraber empati kurma, başkalarına saygı duyma, olaylara farklı açılardan bakabilme, farklı düşüncelere saygı gösterme, geliştirilen politikaları ve stratejileri sorgulayarak daha şeffaf bir toplum oluşturabilme, daha demokratik bir toplum oluşturabilmeye katkı sağladıkları için bunun çok elzem bir beceri olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Biz eleştirel düşünme en genel tanımıyla sağlam inançlar oluşturmadır. Yani iyi nedenler düşünerek karar vermedir. Biz her gün bir ikna bombardımanındayız. İşte uzmanlar, politikacılar, derslerde hocalar, kitaplarda yazarlar bizi bir şeye ikna etmeye çalışıyorlar. Biz bu bombardıman karşısında biz yani iyi bir neden aramalıyız, bir gerekçe aramalıyız. Burada bir neden aramak yetmiyor, iyi bir neden aramamız gerekiyor. Yani karşımızdaki kişinin bir argümanı var mı? Tam olarak hangi argüman var? Bu argümanlarla ben ikna olmalı mıyım gibi düşünmenin çok önemli olduğunu düşündüğümden, işte amaçlarını sorgulayabilmek, eylemlerin hesabını verebilmek, yaptığı işi layıkıyla yapabilmek, bütün bunların çok önemli olduğunu düşündüm. Yani ben kendim geç kaldığımı fark ettim. Bunu gerçekten yaşadım. Yani 26 yıllık eğitim, öğretim faaliyeti içerisindeyim. Çocuklar da geç kalmasın diye böyle bir becerinin kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten toplumdaki çatışmalara, sosyal medyaya baktığımız zaman insanların ne kadar bu beceriye <clears throat> ihtiyacımız olduğu açıkça ortada zaten. Özellikle de bilginin bu kadar yaygın olduğu, her gün yeni bir bilgiyle karşılaştığımız günümüzde daha da elzem bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Sayın Çalışkan, yaptığınız açıklamada epistemik olarak ciddi bir bilgi bombardımanına maruz kaldığımızı ifade ettiniz ama yaptığınız öz eleştiri çok önemliydi. Ben bunu çok geç fark ettim dediniz. Ben şunu anlıyorum. Aslında eleştirel düşünme bir felsefeci, bir eğitim felsefecisi olarak şunu gözlemliyorum. Farkındalığı arttırıyor. Peki ben şunu merak ediyorum. Siz fark etmek kelimesini çok kullandınız. Önemli bir şey. Fark etmek çok önemli bir şey.
Evet.
Peki biz bu eleştirel düşünmeyle fark ettiğimizde, eleştirel düşündüğümüzde bu bizi mutsuz etmez mi?
Evet, başlangıçta mutsuz eder gibi görünür. Çünkü neden biz <clears throat> hayatı olduğu gibi <clears throat> yaşamayalım ki, neden düşünelim ki diyebilir insan. Ama biz gerçekten karşımızdaki kişinin argümanını çözümlemeyi başardığımızda, yani bizi ikna etmek için iyi bir gerekçesinin olup olmadığını ortaya koyduğumuzda en azından inandığımız şeye gerekçesiz bir şekilde inanmamış oluruz. Yani kandırılmamış oluruz. Bu çok önemli bir şey bence. Yani karşımızdaki kişi ne diyor? Bir argümanı var mı? Bu argüman gerçekten ikna olmamı gerektiren bir şey mi? Bana iyi nedenler sunuyor mu? Biz bunları yapabildiğimiz zaman özgürleşiriz. Ha şunu da söyleyebiliriz. Neden özgürleşelim ki? Yani hayatı düşünmeden yaşamak, içimizden geldiği gibi davranmak daha kolaymış gibi görünür ama Özellikle yani bunu hepimiz yaşadığımızda tecrübe edeceğiz.
Evet.
Özellikle hayatımızda verdiğimiz önemli kararlarda mantıklı düşünmenin yerini hiçbir şeyin tutmadığını tecrübe ediyoruz. Bu yüzden başta bizi mutsuz eder gibi görünse de özellikle ve özellikle bir duruş sergilememiz gerektiği yerlerde veya kendi hayatımızla ilgili kararlarda mantıklı düşünmenin yerini hiçbir şeyin tutmadığını görüyoruz, tecrübe ediyoruz yani.
Ve de günümüzde, günlük hayatımızın içerisinde argümanlarla çok düşünen insanlar olmadığını düşündüğümüzde aslında Sayın Muhittin Çalışkan'ın yazdığı bu kitap, bu çalışmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Hocam, kitabın kapağını bir daha gösterebilir miyiz? Şu an tam böyle programın ortasına doğru geliyoruz.
Tabii ki. Şöyle yapalım.
Çocuklarla Felsefe Pratikleri, Profesör Doktor Muhittin Çalışkan.
Felsefe Pratikleri.
Peki değerli hocam, kapak bu. Bunu mutlaka izleyicilerimiz satın da alacaktır ama kitabın içeriğinde neler var? Biraz da oradan devam edelim uygun görürsen.
Evet, kitabın içeriğinde neler var? Öncelikle neden çocuklarla felsefe yapmalıyız? Tabii burada eleştirel düşünmeye bağladık. Daha sonra çocuklar felsefe yapabilir mi? Bir bölüm var. Daha sonra yetişkinler, yani öğretmenler çocuklarla felsefe yapabilir mi diye bir bölümümüz var. Sonra çocukların felsefe pratikleri yapabildiğine dair kanıtlar. Yine öğretmenlerin felsefe pratikleri yapabileceğine dair kanıtlar. Sonra sınıfta felsefe pratikleri, sonra evde felsefe pratikleri.
Hı hı.
Daha sonra zihnimdeki sorular diye bir bölüm var. Burada Türkiye'de çocuklarla felsefeyle ilgili neler yapılabilir?
Hı.
Benim zihnimden gelip giden düşünceler, kendi kendime yaptığım toplantılar diyelim, zihinsel toplantılar.
Evet, evet.
Neler eksik, neler... Mesela bir çizgi film yapılabilir mi gibi böyle değişik fikirler.
Hı.
Bu konuda çalışacaklara bir fikir açabilir diye bir bölüm var. Son olarak bir sonuç bölümü var. Daha sonra da sınıfta uygulama için 14 materyal içeren bir kitap. 14 oturumluk materyal içeren bir kitap Şahin Hocam.
Muhittin Hocam, ben şunu çok önemsiyorum. Örneğin benim 7 yaşında bir kızım var. Satrançla ilgileniyor.
Hı
Satrancı sevmesindeki ana faktörlerden bir tanesi YouTube'a girdiğinizde satrançla ilgili çizgi filmler vardı. O yüzden örneğin çocuk felsefesiyle ilgili çocukları düşünmeye yönlendirecek bence çizgi filmlerin sayısı da artmalı az önce ifade ettiğiniz üzere.
hı. Hı hı.
Peki hocam, bu kitabın hedef kitlesi kimler? Kimler bu kitabı almalı, işte bakmalı, detaylandırmalı? Hedef kitleniz kim tam olarak?
Evet. Şahin Hocam, bu kitabın ilk hedef kitlesi okul öncesi ve sınıf öğretmenleri.
Hı hı.
Ama daha sonra anne babalar geliyor. Çünkü biz evde felsefe pratikleri diye de bir bölümümüz var. Anne babalar nasıl felsefe pratikleri yapabilirler diye. Daha sonra da aslında tüm öğretmenler diyebiliriz. Çünkü ben burada aslında bir anlamda da kendi öğretmenlik hayatımı da sorguladım.
Özellikle sınıftaki rolümüze ilişkin bazı tartışmalara yer verdim. Mesela cahil hoca mı olmalıyız, vazifeşinas hoca mı olmalıyız?
Hı hı.
Ne zaman kürsüde durmalıyız, ne zaman agoraya inmeliyiz? Çünkü ben ne cahil hocayı ne de vazifeşinas hocayı kutsamadık. Bu kitap kutsamıyor yani. Duruma göre vazifeşinas öğretmen olunabileceği, duruma göre de cahil hoca olunabileceğini iddia ediyor bu kitapta.
Hı hı.
Burada önemli olan hangi durumlarda cahil hoca rolüne bürünmeliyiz, hangi durumlarda vazifeşinas öğretmen olmalıyız, ne zaman kürsüde durmalıyız, ne zaman agoraya inmeliyiz. Bu tür tartışmaları da ele aldığından bence tüm öğretmenlerin, tüm eğitimcilerin, eğitimciler de tüm öğretmenler de bu kitabın hedef kitlesi olabilir diye düşünüyorum. Yani bir farkındalık, bir yansıtma aslında. Bir yansıtma da var burada.
Hı hı.
Yani bizim öğretmenlik hayatımızı düşündüğümüzde, kendi öğretim faaliyetlerimi düşündüğümde, bizim yaptığımız öğretim faaliyetleri birinci düzey etkinlik. Ama ondan sıyrılıp da ya ben hangi yöntemleri kullanıyorum, başka hangi yöntemler var ya da ben ne okutmalıyım ve diğer sorular düşünmeye başladığımda ikinci düzey etkinlik oluyor.
Hı hı.
İşte burada biraz ikinci düzey etkinliklere de yer verildiği için ben tüm eğitimcilerin mutlaka kendiyle ilgili bir şeyler bulabileceğini düşünüyorum.
Hocam buradan biz de bu çağrıyı yapalım. Evet, tüm eğitimciler, tüm veliler, kısacası çocuğu olan herkes mutlaka bu kitabı almalı ve okumalı ama siz az önce bir şey söylediniz. Birinci dereceden hedef kitle okul öncesi öğretmenleri ve sınıf öğretmenleri dediniz.
Hı hı.
Ben şunu merak ettim.
Hı hı.
Şu an lisans düzeyinde okul öncesi ve sınıf öğretmenliği bölümünde çocuk felsefesi diye bir ders var mı?
Bazı üniversitelerde hocam seçmeli ders var. İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi olabilir. Birkaç üniversitede var hocam lisans.
Ama zorunlu olarak yok değil mi? Yani YÖK'ün zorunlu verdiği yok.
Yok, yok hocam. Hayır, hayır.
Aslında ne kadar büyük bir açık, maalesef ne kadar büyük bir açık.
Evet.
Çünkü iyi bir toplum 0-7 yaş aralığında şekilleniyor. Yani 7'sinde neyse 70'inde de odur ya da 7-12 yaş aralığında.
Hı hı. Hı hı.
Peki hocam, şimdi ben programımda yaptığım binlerce programda yani en az bir 10-15 tane P4C eğitimiyle ilgili program yapmışımdır ve çok önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mümkün mertebede kamuoyunun önüne taşımaya çalışıyorum.
Evet.
Sizin bu kitabın diğer kitaplardan farkı nedir? Şu an bizi izleyen yüz binlerce 23 derece izleyicilerinden herhangi birisi ya ben bu kitabı niye okumalı? Niçin bu kitabı okumalı?
Şimdi hocam bir kere bu kitap uygulamaya dayanıyor. Yani uygulamaya dayanıyor derken burada iki anlam var. İki şey söylemek istiyorum. Bir, uygulama örnekleri var. İki, uygulamaya dayanır derken şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi 3 yıllık bir uygulama var.
Hı hı.
Bu uygulamalarda ben bizzat kendim uygulama yaptım çocuklarla.
5-6 tane okul öncesi öğretmeniyle birlikte çalıştık. Onların uygulamalarını gözlemledim. Ses kayıtları aldım, saha notları tuttum, gözlem notları tuttum. Öğretmenlerle sık sık görüşme yaptık. Okul idaresiyle sık sık görüşme yaptık. Bütün bu dönütleri anında uygulamaya geçirdik. Tam bir eylem araştırması gerçekleştirdik aslında. Tam bir hizmet içi eğitim gerçekleştirdik. Aslında bir süreçte öğrendik. Çocuklarla felsefe etkinliklerinde felsefenin ne olduğunu öğrendik. Dolayısıyla bu kitapta yazan her şey bu uygulamaya dayalı. Yani benim orada almış olduğum notlara, almış olduğum göz saha notlarına, görüşmelere, toplantılara, bütün çıkarımlar oradan ve bütün çıplaklığıyla, bütün şeffaflığıyla her şeyi gözler önüne seren bir kitap. Öğretmenlerin ve öğrencilerin yapabildikleri de yer verdik, yapamadıklarına da yer verdik. Bu sürecin nasıl geliştiğine de yer verdik. Yani burada bir öğretmen gerçekten bunu uygulamak isterse, bunu samimiyetle uygulamak isterse ve biraz zamana ve sabra ihtiyacının olduğunun farkında olursa buradaki etkinlikleri uygulayabilir. Bir de yine bu uygulamaya dayalı olarak iki soruya cevap verdik.
Nedir hocam?
Çocuklar felsefe yapabilirler mi? İki, felsefi literatüre aşina olmayan bir öğretmen çocuklarla felsefe yapabilir mi? Bu iki sorunun cevabı tamamen bu 3 yıllık gözleme ve uygulamalara dayalı. Ben o yüzden
Hocam hangi sonuca ulaştınız? Merak ettim ben. Hangi sonuca ulaştınız bu iki soruda siz?
Şimdi bu iki soruda evet, bir kere felsefi literatüre aşina olmayan bir öğretmen felsefe yapabilir mi? Evet, felsefi literatüre aşina olmayan bir öğretmen çocuklarla felsefe yapabilir, felsefi sorgulama yapabilir, felsefi diyalog yapabilir. Ama tabii bazı şartlarımız var. Yani işte bazı temel ilkeler ve kurallar var. Bu kurallara uyduğu zaman, ki bu da gerçekleşiyor. Sadece zamana ihtiyacımız var, biraz da sabıra ihtiyacımız var. O temel ilkelere uymak kaydıyla, tabii kitapta şimdi ben bunları burada <laughs> yer verebilir miyim bilmiyorum. O temel ilkelere uymak kaydıyla felsefi yapabileceğine, çocukların da felsefi diyalog yapabileceklerine ama felsefi bilgi üretemedikleri sonucuna.
Tabii, tabii.
Ama bu pratikleri yaptıkça felsefede yapabilecekleri sonucuna ulaştık. Yani burada bir öğretmen gerçekten bunu sınıfında uygulamak isterse bu kitabı okuduğunda, burada etkinlikler de var. Yani biz burada işte başta ısınma etkinliklerinden tutun da kaç dakika olmalı, kaç kişi, bütün bunlar gözlemlere dayalı. Hikayeler nasıl olmalı? Burada özenle seçilmiş 14 tane hikaye var ve bu hikayeler ontolojik, epistemolojik ve aksiyolojik boyutlar içeriyor. Bir öğretmen gerçekten uygulamak istediğinde sonuç ve sabrettiğinde gerçekten sonucunu da şaşıracak.
Çocuklardaki değişim, o hiç konuşmayan çocukların konuşmaya başlamaları, onların orijinal fikirleri, bunları gördüğünde yani biz bunları gözlemledik. Gerçekten öğretmenler de süreçten çok keyif aldılar, çocuklar da çok keyif aldılar.
Ne kadar.
Bütün bu uygulamalara dayanması bence bu kitabı ve örnek diyaloglar var çocuklardan.
Hı hı.
Bence bu kitabı ön plana çıkarır diyebilirim. Tabii bu benim görüşüm, yanılabilirim.
Yo, harikasınız hocam. Ben çok mutlu oluyorum bu şekilde felsefenin, çocuklarla felsefenin gündeme gelmesi.
Evet.
Çünkü güçlü ülkeler ancak güçlü felsefelerle ayakta ya da mutlu bir yaşam, eudaimonia'nın yolu felsefeden, eleştirel düşünmeden geçiyor.
Evet.
Peki hocam, eleştirel düşünme epistemik olarak, yani bilgi felsefesi açısından rasyonel mi?
Hı.
Yani bizler eleştirel düşünebilir miyiz? Soruyu daha da somutlaştırayım.
Evet. Şimdi ben itiraf edeyim. Ben mesela 3 yıldır, 5 yıldır işte çocuklarla felsefe atölyeleri yapıyordum. İşte eleştirel düşünmenin ne kadar önemli olduğunu, eleştirel düşünmemiz gerektiğini söylüyordum ama biri bana şu soruyu sorsaydı inanın cevabım yoktu. İyi de hocam ben hangi bir konuda eleştirel düşüneyim? Yani o kadar çok ihtilaflı konular var ki toplumu, dünyayı, insanlığı ilgilendiren işte Covid aşıları, mülteci göçler, işte ötenazi, kürtaj, ne bileyim daha bir sürü konu var.
Hı hı.
Şimdi uzatmayayım. Hangi biri hakkında ben eleştirel düşüneyim deseydi inanın cevabım yoktu. Daha sonra şunu düşündüm. Dedim ki bizi dertlendiren, gerçekten dertlendiğimiz konuda eleştirel düşünebiliriz. Özellikle hayati kararlarımızda. Tam bu hengameyi yaşarken zihinsel olarak Huemer'ın bir yazısını gördüm. Yazı şunu söylüyordu.
Nedir hocam?
Eleştirel düşünmek epistemik olarak rasyonel midir? Şimdi diyor ki üç şey var.
Hı hı.
Bir, uzmana güvenebiliriz. İki, düşünmekten vazgeçebiliriz. Üç, kendi kendimize düşünebiliriz. Uzmana güvenmek, düşünmekten vazgeçmek, kendi kendimize düşünmek.
Hı hı.
Diyor ki Huemer, şu ikisi, yani uzmana güvenmek ve düşünmekten vazgeçmek daha mantıklı bir yoldur diyor. Eleştirel düşünme irrasyonel bir yoldur. Çünkü diyor biz hiçbir zaman bir uzman kadar o konuda kafa yormamışızdır. Gerçekten de belki birçoğumuz ötenazi üzerine düşünmedik.
Hı hı.
Konusu üzerine düşünmedik, kürtaj üzerine düşünmedik, iklim değişikliği üzerine düşünmedik. Şimdi ben ötenazi üzerinde konuşacak bir kişi değilim Huemer'a göre. Çünkü ben bu konuda bir hafta okuyabilirim, birkaç saat okuyabilirim. Birkaç saat okumam, bir hafta okumam, bir hafta araştırma yapmam ötenazi hakkında benim konuşmaya yetkili kılmaz. Buna yıllarını vermiş uzmanlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla diyor uzmana güvenmek eleştirel bir tutumdur. Ya da askıya almak. Eğer diyor vazgeçemeyeceğiniz bir durumsa uzmana güveneceksiniz. Peki ben sonra bunu sonuç olarak nasıl bağladım? Dedim ki bir, Tabii uzmanlar da bizi yanıltabilir. O zaman hangi uzmana güveneceğimiz konusunda eleştirel düşünebiliriz.
Hı hı.
Bu birincisi. Biz ihtilaflı bir konuyla karşı karşıya kaldığımızda bu toplumsal bir konu olabilir, evrensel bir konu olabilir ve biz burada bir duruş sergilemek istiyorsak uzmana güvenebiliriz. Bu bir eleştirel tutumdur. Askıya alabiliriz. Bu bir eleştirel tutumdur. Bu konuda düşünmedim, ayrıntılı bir kafa yormadım, okumadım deyip karamsar kalmak demeyeyim de ona ne diyelim, yani düşüncemizi ifade etmeyiz. Çünkü yeterince bilgi sahibi değilim diyebiliriz. Ama ben şuna inanıyorum. Eleştirel düşünme zamanlarımız var. Ne zamandır bu?
Hı hı.
Özellikle dertlendiğimiz zaman veya hayati bir karar vereceğimiz zaman veya Melih Cevdet Anday'ın şiirinde bahsettiği gibi rahatımız kaçtığı zaman.
Hı hı.
O rahatı kaçan ağaç diye, yanlış söylemeyeyim herhalde, rahatı kaçan ağaç şiiriydi.
Hı hı.
O şiirdeki ağaç gibi rahatımız kaçtığı zaman eleştirel düşünebileceğimize inanıyorum. Çocuklar da öyle. Mesela ben o şeyi söylemiştim ya, zihnimdeki sorular diye. Hadi dostluğu sorgulayalım.
Evet, evet.
Çocuklar için çok anlamlı olmayabilir. O yüzden çocukların yaşadıkları yaşam problemlerini belki tespit etmemiz gerekiyor en başta. O yaşam problemlerinin üzerinde onlarla sorgulama yapmamız gerekiyor.
Sayın Çalışkan, sohbete doyum olmuyor. Çok güzel konuşuyorsunuz. Ben de çok mutlu oluyorum. Büyük bir keyifle dinliyorum. Çünkü felsefe konuşulduğunda ülkem adına umut doluyorum.
Teşekkür ederim.
Hocam son 2 dakikamız, kitabın adı neden Felsefe Pratikleri diyelim, onunla bitirelim hocam.
Evet. Evet. 2 dakikada umarım sığdırırım.
Hı.
<laughs> Şimdi kitabın adı, şimdi çocuklar felsefe yapabilirler mi? Evet. Şimdi felsefi düşünce ya da felsefi açıklama, çok hızlı söyleyeceğim. Bu konuda söyleyeceğim çok şey vardı ama aslında iki özelliği taşıması gerekiyor. İki niteliği taşıması gerekiyor. Birincisi mantıklı olmalı, ikincisi ikna edici olmalı.
Hı hı.
Mantıklı olması demek akla yatkın olması demektir. Akıl da insanoğlunun o güne kadar elde ettiği bilgilerinin, duygularının, düşüncelerinin, tecrübelerinin bir toplamıdır. Şimdi çocuklar gerçekten gerekçelendirebiliyorlar. Çocukça haklandırabiliyorlar, çocukça gerekçelendirebiliyorlar, çocukça temellendirebiliyorlar. Yani o güne kadarki tecrübeleri kadarıyla. Ama çocuklar ikna edici açıklamalar yapamıyorlar. Yani öne sürdükleri iddiayı niçin başkasının da kabul etmesi gerektiği konusunda yeterli bir açıklama getiremiyorlar.
Hı hı.
Yani bu hamleleri yapamıyorlar. Bazı hamleleri, felsefi hamleleri. Yapamadıkları bir diğer hamlede mesela karşı argüman geliştirme veya ben işte arkadaşına katılmadığı zaman ben katılmıyorum çünkü veya katılıyorum deyip o diyaloğu sürdüremiyorlar. Bir de ikna edemiyorlar.
Dolayısıyla o yüzden ben çocuklarla felsefe yerine çocuklarla felsefe pratikleri dedim. Çocuklarla felsefe pratikleri şu anlama geliyor. Çocuklar şu demek yani çocuklarla felsefe pratikleri. Çocuklar felsefi bilgi üretemeyebilirler ama felsefi sorgulama, diyalog yapabilirler. Bu felsefe pratikleri yapıldıkça da belki felsefi bilgi de üretebilecekler. Bu 3 yıllık gözlemime dayalı. Belki de ben yanılıyorum. Yani yanılıyorum diyebilmek de eleştirel düşünürün özelliklerinden.
Hocam belki 5 yılın sonunda yapacağımız yeni programda belki başka boyutlarını konuşacağız bu konunun.
Öyle değil. Evet, belki Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar dilerim.
Sağ olun, iyi akşamlar. Evet sevgili 23 derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bugün önemli bir konuğum vardı. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Muhittin Çalışkan ile çocuklarla felsefeyi konuşmaya çalıştık. Aslında manşeti de şöyle alacağız, kitapta daha çok okunsun diye. Çocuklarla Felsefe Pratikleri kitabıyla eleştirel düşünmeyi nasıl öğrenebiliriz? Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.